Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman ve Allah'ı çok anan kimseler için Resulullah'ta güzel bir örnek vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saygındı. Kendisine saygı duyulurdu. Uzuna yakın orta boyluydu. Yüzü hafif pembe beyazdı. Alnı açık ve geniş, gözleri siyah, kirpikleri sık ve uzun, kaşları hilal gibi ince ve gürdü. Kaşları çatık değildi. İki kaşı arasında öfkelendiği zaman kabaran bir damar vardı. Burnu ince, hafifçe kavisliydi. Sakalı sık ve gür, yanakları düzdü. Ağzı geniş, ön dişleri seyrek ve inci gibiydi. Başı büyükçe, saçları hafif dalgalıydı. Saçları ayrılacak kadar uzadığında iki tarafa ayırırdı. Saçlarını uzattığında kulaklarını aşardı. Boynu uzunca, elleri, ayakları ve bütün uzuvları birbiriyle uyumluydu. Karnı ve göğsü aynı hizada düzdü, şişman değildi. İki omzunun arası genişti. Mafsal kemikleri iriydi. Sırtında iki kürek kemiği arasında peygamberler zincirinin son halkası olduğunu gösteren nübüvvet mührü vardı. Bilekleri uzun, avucu genişti. El ve ayak parmakları etli ve uzuncaydı. Yürürken öne meyilli düz yürür, ayaklarını yere sert vurmaz, sakin ama hızlı ve vakarlı yürürdü. Bir kimseye baktığı zaman yalnızca başını çevirerek değil, bütün vücuduyla o tarafa yönelirdi.
Gözleri çoğunlukla etrafa değil, önüne bakardı. Yolda karşılaştığı kimselere önce o selam verirdi. Peygamber Efendimiz sürekli bir hüzün ve düşünce halindeydi. Rahatlık hali yoktu. Gerekmedikçe konuşmazdı. Söylemesi gerekeni az ve özlü sözle ifade eder, açık seçik konuşurdu. Kimseyi incitmez ve hor görmezdi. Kibar ve yumuşak huyluydu. Her nimete saygı gösterir, lezzetinden dolayı bir yemeği kötülemez veya övmezdi. Dünya malı için öfkelenmez, dünya işlerinden dolayı darılmazdı. Hakka saldırıldığında hak yerini buluncaya kadar öfkesi önlenemezdi. Kendi şahsıyla ilgili bir hususta ise öfkelenmez, bunun için intikam düşünmezdi. Bir şeye işaret ettiğinde parmağıyla değil eliyle işaret ederdi. Birine kızdığında onu azarlamaz, affetmeyi tercih ederdi. Gülmesi tebessüm şeklindeydi. Tebessüm ederken temiz ve berrak inci taneleri gibi olan dişleri görünürdü. Evinde geçirdiği zamanı üçe bölerdi. Bir kısmını Allah için, birini ailesi ve birini de kendisi için ayırırdı. Meclisinde göremediği ashabını araştırır, durumlarıyla ilgili bilgi alırdı. Yaptığı her iş ölçülüydü. Hiçbir işi ve sözü diğerine ters düşmezdi. Hakkı yerine getirmede kusur etmez, haksızlığa imkan vermezdi. Oturup kalkarken Allah'ı zikrederdi. Meclislerde kendine özel bir yer ayırmaz, ayrılmasına da izin vermezdi. Oturan bir topluluğun yanına geldiğinde boş bulduğu yere otururdu. Yanındakilerle ilgilenip onlara iltifat ederdi. Meclisinde bulunan herkes Resulullah katında kendisinden daha üstün tutulan biri olmadığını sanırdı. Bir sorusu veya ihtiyacı sebebiyle yanına gelip oturan kimse, kendiliğinden kalkıp gidinceye kadar onun yanından ayrılmazdı. Kendisinden bir şey istendiğinde varsa verir, yoksa vereceğini vaat eder ya da güzel bir sözle isteyen kişinin gönlünü alırdı.
Onun meclisinde yüksek sesle konuşulmaz, hiçbir haram davranış olmazdı. Meclisinde bulunanlar onun yanında asla tartışıp çekişmezlerdi. Peygamber Efendimiz daima güler yüzlü ve yumuşak huyluydu. Hiç kimseye bağırıp çağırmaz, kötü söz söylemezdi. Kimseyi ayıplamaz ve aşırı şekilde övmezdi. Hiç kimseyi kınayıp kötülemez, kimsenin kusurunu araştırmazdı. Yalnızca ashabını ilgilendiren ve onların arasında sevgi bağı oluşturacak şeylerden bahsederdi. Faydasız konuşmazdı. Huzurunda konuşma adabını bilmeyen yabancıların kaba saba konuşmalarına tahammül gösterirdi. Gerçeği yansıtmayan övgüyü kabul etmezdi. Sözünü bitirmedikçe kimsenin sözünü kesmezdi. İnsanların en cömerti, en doğru sözlüsü ve en yumuşak huylusuydu. Kendisini ilk defa görenler onun mehabeti karşısında sarsılırlar, fakat dostluk kurup sohbetinde bulunanlar onu çok severlerdi. Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun.